Kahve tadında tarih sohbetime hoş geldiniz. Konumuz Milli Mücadele Lider Kadrosu'nun oluşması ve arka planı. Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra Osmanlı hükümeti üst derece komutanlarını İstanbul'a çağırmıştır. İstanbul İtilaf Devletleri'nin işgali altında olduğundan dolayı Osmanlı komutanları rahat hareket edememekte, memleketin kurtulması için birbirleriyle gizlice görüşmelere başlamışlardır. Mustafa Kemal Paşa Şişli'de bir ev tutarak burada askeri ve sivil çevrelerle görüşmüştür. Ayrıca İngiliz komutanlarla da görüşerek kendisinin herhangi bir tehdit unsuru olarak görülmemesi konusunda dikkat çekmiştir. Ayrıca Minber adında bir gazete çıkararak isim vermeden burada görüş ve düşüncelerini belirtmektedir. Mustafa Kemal Paşa daha önce Savunma Bakanı olmak istemiş. Ne yazık ki bu düşüncesi gerçekleşmemiş. Daha sonra saraya damat olmak istemiş. Ancak bu da gerçekleşmemiş bulunuyordu. Rauf Bey Memleket adı altında bir gazete çıkararak görüş ve düşüncelerini bu gazetede yazmaktadır. Kazım Karabekir Paşa ise İstanbul'da kalınarak bir şey elde edilemeyeceğini, Anadolu'ya geçilerek burada mücadelenin yapılması gerektiğini belirtmiş. Bu düşüncesini de Mustafa Kemal Paşa'ya söylemiştir. Bu arada Tevfik Paşa hükümetinin düşmesi ve yerine Damat Ferit Paşa hükümetinin gelmesiyle beraber e, kabinede bulunan Dahiliye Bakanı Mehmet Ali Paşa'nın e, Osmanlı komutanlarına yeşil ışık yakması bir kırılma noktasıdır. Nitekim Mehmet Ali Paşa e, Ankara'ya Ali Fuat Paşa'yı yirminci Kolordu Komutanı olarak tayinini yapılmasında yardımcı olmuştur. Bir başka örnek ise Kazım Karabekir Paşa'nın da Erzurum'a on beşinci Kolordu Komutanı olarak tayinin çıkmasında yardımıdır. Mustafa Kemal Paşa ise doğru zamanı beklemekte ve durum değerlendirmesi yapmaktadır. Tam da bu sırada Samsun'da çıkan karışıklıklar Mustafa Kemal Paşa'nın beklediği fırsatı verecektir. Osmanlı hükümeti Samsun'daki karışıklıkların giderilmesi için geçmişi başarılı, azimli bir Osmanlı paşası aramaktadır. Mustafa Kemal Paşa'nın daha önce Sultan Vahdettin'in yaveri olması kendisinin bir adım önde olmasını gerektiriyordu. Bu nedenle Mehmet Ali Paşa'nın gayretleri ve arabuluculuğu ile bu görev Mustafa Kemal Paşa'ya verilmiştir. Mustafa Kemal Paşa görev alanını değiştirerek ve genişleterek Anadolu'daki bütün sivil ve askeri çevrelere talimat verme yetkisini almıştır. Nitekim on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak milli mücadeleyi başlatmıştır.
Amasya'ya geçtikten sonra karayoluyla Rauf Bey Amasya'ya gelmiş. Ayrıca Ali Fuat Paşa ve e, Refet Beyler de Amasya'ya gelmişlerdir. Kazım Karabekir Paşa ile de telgrafla görüşmeler e, ve iletişim sağlanmıştır. Bir protokol düzenlenerek Mustafa Kemal Paşa'nın bu beş kişinin lideri olduğu tespit edilmiştir. Bu arada arka plana bakmak gerekirse bu lider kadrosundan Mustafa Kemal Paşa'nın Cumhuriyetçi olduğu, diğer dört paşanın ise gelenekçi muhafazakar bir yapıda olduğunu belirtmek gerekir. İleriki yıllarda ve milli mücadelenin kazanılmasından sonra bu ayrışma artık gün yüzüne çıkacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.